Zelenski, bombardıman nedeniyle Kiev bölgesindeki insanları çıkaramadık, Mariupol ablukası, savaş suçu. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Rus saldırılarına ilişkin, Mariupol ablukası, savaş suçlarının tarihine geçecek. İşgalcilerin barışçıl bir kente bunu yapması, yüzyıllar boyunca hatırlanacak bir terördür. Bombardıman nedeniyle Kiev bölgesindeki insanları çıkaramadık dedi. Bir Rus askeri aracına halkımızı öldürmesi için tek bir dolar vermesinler. Ayrıca konuşmasında, bugün İsviçre parlamentosuna seslendiğini hatırlatan Zelenski, İsviçre şirketlerinin Ruslar ile iş yapmamasını tavsiye etti. Başkan Zelenski, henüz Rusya pazarından ayrılmamış tüm İsviçreli şirketler bunu hemen yapsın. Bir Rus askeri aracına halkımızı öldürmesi için tek bir dolar, frank ya da euro vermesinler. Böylece devletimize karşı savaştan sorumlu olanlar İsviçre'de yaşamdan, İsviçre'de konuttan ve İsviçre bankaların tadını çıkarmasınlar, diye konuştu. Daha şimdiden 14 binden fazla askeriniz öldürüldü. Sözlerinin devamında, Rusya'nın Ukrayna'ya düzenlediği saldırılarda şu ana kadar 14 binden fazla Rus askerinin öldüğünü belirten Zelenski, Rus anne ve babalara seslendi. Zelenski, silahlı kuvvetlerimiz tüm alanlarda düşmanı caydırmaya devam ediyor. Rus birlikleri eşi görülmemiş kayıplar veriyor. İşgalcilerin bazı birimleri %80-90 oranında yok edildi. Özellikle şiddetli savaşların olduğu yerlerde, savunmamızın ön cephesi Rus askerlerinin cesetleriyle dolu ve bu cesetleri kimse götüremiyor. Saldırılara yeni birimler yönlendiriliyor. Bazıları Rus birliklerinin komutasının mümkün olan her yerde toplandığını gizli tutuyor.